Evet, uzun bir aradan sonra hepinize merhaba. Yani her seferinde şu işi düzenli yapayım diyorum ama düzenli yapmamak gibi bir düzenim var. Bu da bir düzen. Golf oynamamak da bir spor biliyorsun. Buradan bu espriyi bilenler gerekli mesajı aldı. <laughs> Düz dünyadan böyle bir tık daha o konuda saçmalık şampiyonuna sahip komplo teorisi o. Ama böyle bir sıradaki komplo teorisi derseniz o da chemtrails. İşte uçakların düzenli olarak dünya nüfusunu azaltmak için sürekli olarak yeryüzünü spreylediği, onlar spreylemek diyorlar. İşte sürekli olarak spreyliyorlar, sürekli olarak bizi zehirliyorlar gibi bir komplo teorisi. Şimdi bir iki kere bir uçak bir yerleri spreylemiştir argümanıyla uçaklar bunu düzenli olarak yapıyorlar argümanı birbirinden farklı argümanlar. Yani herhangi bir sebeple kimyasal savaş, saire işte bir yere zarar vermek amacıyla uçaklar tabii ki kullanılmıştır. Uçaklar eğer gerekli donanımlara sahiplerse, ama bunlar genelde tabii özel uçaklar oluyor. Zirai ilaçlama uçakları gibi. Gerekli donanımlara sahiplerse evet yere sprey püskürtebilirler ama birincisi o kadar yüksekten değil. İkincisi de bunu bu şekilde yapmalarına bir gerek yok. Chemtrails'ın ortaya çıkış öyküsü muhtemelen bir gün işte çok komplo zihnine sahip bir abimiz ya da ablamız gökyüzüne bakarken çok yüksek irtifada uçan uçakların geride bıraktığı kanat ve motor üzerinde geride bıraktığı vortex akımları sebebiyle orada çok düşük bir basınç bölgesi oluşuyor. O düşük basınç bölgesi oluştuğu için havadaki molekülleri dönüyor. Böyle geride bazı girdap izleri, trails, chemtrails'ın trails'ı oradan geliyor zaten. İzler kalıyor. İşte herhalde bu abi veya ablamız bu izlere bakarken bu ne ya, bunlar bir şey mi sıkıyor acaba? Eyvah, bunlar bayağı gökyüzünden bir şey sıkıyorlar ya, bu ne, bu çizgiler ne abi falan diye düşünürken aklına böyle çok çılgın bir komplo geliyor. Olabilir. Dünyada her zaman çılgınlar vardır veya nereye bakarsanız bakın, bakarken aklınıza çılgın bir şeyler gelebilir. Ama galiba çağımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi şu: çılgın fikrinizi çok hızlı bir şekilde yayıp sizinle aynı çılgınlık seviyesindeki insanlarla kısa sürede bunu paylaşıp hatta örgütlü bir hale gelebiliyorsunuz. Evet, sosyal medya çağının bizlere hediyesi bu. Tıpkı şu an nasıl bu videoyu izlemenizi sağlıyorsa çılgınlığın yayılmasına da elbette katkıda bulunuyor sosyal medya. Hasılı kelam ortaya chemtrails diye bir komplo çıkıyor. Bu chemtrails komplocularına göre sürekli bunu yapıyor. Yani bu pandemiyle ilişkilendirildi tabii sonradan da. Hani pandemiden önce de bu arkadaşlar vardı.
Ve işte sürekli olarak dünyanın bu uçaklar tarafından zehirlendi. Tabii ki burada çok büyük dünya nüfusunu azaltmak isteyen büyük şeyler var, güçler var. Bu güçler uçakları kullanarak bunu yapıyorlar. Ama talih şu ki bütün bu komploları düzenleyenler aynı zamanda aptal. Yani şehir şebeke suyuna katmak yerine ya da bunu gece yapmak yerine ya da bunu böyle göz önünde olmadan yapmak yerine nedense güpegündüz arkada böyle 6, 8, 4 iz bırakarak yapıyorlar. Çünkü biliyorsunuz komplo düzenleyenlerin bir özelliği var. Bunu işte yok paraya piramit basarak, yok işte ilacın ismine Lucifer <laughs> saklayarak, yok işte gökyüzünde iz bırakarak illaki belli etmek istiyorlar. O yüzden burada da bu arkadaşlar işte uçaktan bıraktıkları izlerle bunu belli ediyor. Her neyse. Tabii daha önce bu chemtrails'çı bir abla vardı. Onunla <laughs> internetten yazışma gafletine bulunan çok insan var. Ben de onlardan biriydim de. Ben özellikle bu tip saçma, yani bayağı akıl dışı, yani izandan çok uzak komplo teorilerine inananlarda caps dediğimiz ekran görüntülerine muazzam bir değer verdikleri eğilimi olduğunu fark ediyorum. Komplo dediğiniz caps'lerden oluşur. Komploya giden yollar caps'lerle döşenmiştir arkadaşlar. Hakikaten mesela işte bakın size bir tane örnek. Bir tweet başka bir tweet'in ekran görüntüsünü paylaşıyor. İşte nedir bu hatta görüntü? İşte Polonya, İsveç ve Norveç Dünya Sağlık Örgütü'ne Avrupa'yı enfekte ettiği için dava açıyor. Haber son dakika. DSÖ'nün ihaneti bu. Gözaltına alınan pilotlar kimyasal pnömite neden olan bir kimyasal püskürttüklerini kabul etti. Bu bir caps. Bir başka tweet tarafından alıntılanmış caps. Tabii caps'in orijinaline de gidebiliyoruz. Caps'in orijinaline gittiğimiz zaman da, Caps'teki tweet'in orijinaline gittiğimiz zaman işte Polonya, İsveç, Norveç aynı mesajı görüyoruz. Altta da iki tane fotoğraf var. Şimdi bu fotoğrafın seçimi tesadüf değil. Bu fotoğrafta bir tane yangın söndürme uçağı, tanker uçağı arkadan içerisindeki suyu tahliye ediyor. Hemen alttaki mesajı okursanız da işte Evergreen International 747 tipi bir Boeing süper tankerin yangın tatbikatı yaptığını okuyoruz. Yani bu bir yangın tatbikatı fotoğrafı. Tabii üstteki fotoğraf, üstteki mesajı desteklemek için koyulmuş. Yani tam bir İngilizce bilmeyenler atlasın diye. Evergreen seçilmesi de tesadüf değil. Biliyorsunuz daha önce bu Hillary Clinton vesaire Evergreen çocuklar kaçırıldı, yok pizzacı da satıldı falan. Orada da başka bir komplo ağı var. Ama biliyorsunuz komplocular işte dayanamıyorlar. Yani hani belli etmeleri lazım. Abi biz çok zekice hazırladık. Bunun kimse farkına varmaz. Hiçbir keyfi yok ki gibi. Hani birilerine şaka hazırlayınca kenara geçip izlersiniz ya acaba anlayacak mı diye.
Bu dünyanın en büyük komplolarını hazırlayan işte tapınak şövalyeleri, büyük güçler, endüstri devleri, baronlar falan. Bunların da özelliği o. Hani ufak bir ipuçları bırakalım, acaba insanlar bunu fark edecek mi diye. Velhasıl işte şu anki tweette gördüğünüz gibi birisinin gözünden kaçmamış. Her neyse, bu bir yangın tatbikatı fotoğrafı ve yine bir caps'le karşı karşıyayız. Yani hep caps. Komplo teorilerine giden yol caps'lerle döşenmiştir diye tarihe altın harflerle bu özdeyişimi geçirmek istiyorum. İşte chemtrails'çılar, hatta geçenlerde de bir tweet paylaşmıştım. Diyor ki öyle sinsiler ki her sabah böyle masmavi gökyüzüyle başlıyorlar. Sinsilik burada yani, siz bakıyorsunuz gök masmavi, bir daha dönüp bakmıyorsunuz. Sabah baktım ya. <laughs> Yani hani o yüzden buradaki sinsilik çok büyük bir IQ örneği farkındaysanız. Hani sabah masmavi olacak. Sen bir kere bakacaksın, sonra bakmaya gerek yok. Diyecekler gökyüzüne baktın mı? Yok, ben sabah baktım masmaviydi. İyi, devam. Kafaları kaldır. <laughs> Herhalde ya sinsilik. Abi sinsi olsalar gece yaparlar, haberin olmaz. Ya da hani bu kadar büyük dev bunlar değil mi? Bütün dünyadaki hava yollarını organize edebiliyorlar. Pilotlara susması için hani itiraf etmişler ya pilotlar. Pilotlara susması için maaş veriyorlar. Teknisyenler işte bu, bakın kaç kişi komploya dahil, dinleyelim. Bir kere pilotlar var. Bu uçaklara işte zehri taşıyan yer hizmetleri personeli, amele, işte hamal bunlar var. Teknisyenler var. Bu sistemlerin bakımını yapıyor. Tabii bu sistemlerin üreticileri var. Bunları dizayn eden mühendisler var falan filan. Çok kalabalık bu chemtrails. Bu arada bunların hepsi mazohist ya da işte aileleriyle beraber intihara gönüllü olmalılar. Çünkü bu kalabalık kitle eğer dünyayı bu şekilde gökten zehirliyorlarsa kendileri de zehirlendiği için başka gezegende yaşamıyor bunlar. Bunlar böyle bir kitle. Her neyse işte bunlar o kadar yatırım var işin içerisinde, bir türlü şeffaf gaz üretmeyi başaramamışlar. Ya da bu işi daha hızlı işte şebeke suyuna falan katarak yapamıyorlar. <laughs> Sinsilik diye öne sürülen şey aptallık. <laughs> Yani sabah işte o tweette şey de var şu an yine sağda ya da solda görüyorsunuz. İşte demir, bakır, alüminyum, eskici gibi bazı nano partiküller şey yapılıyormuş, saçılıyormuş havaya. Şimdi daha başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bakın bu insanlar muazzam bir enerji sarf ediyorlar. Sarf ettikleri enerjiye saygı duyuyorum. Şimdi burada evet, komplo teorisyenliği bir kaygı bozukluğu ürünü. Bu tür komplolara olan inanma, bunun kaygısıyla yaşama ve muhtemelen psikologlar daha iyi tahlil edecektir. Bir kaygı bozukluğu. Bu kaygı bozukluğuyla da onlar kendilerince iyi bir şey yapıyorlar. Hakikaten ciddi söylüyorum. Yani kendilerince dünyanın bir problemi var. Bu problemden biz haberdar olmayan, tırnak içerisinde zavallı insanları haberdar etmeye, Bu haberi yaygınlaştırmaya çalışıyorlar. Ama yahu arkadaşlar bakın zaten zehirleniyoruz ya. Ya bakın fabrikalar, işte müsilaj olayını hepiniz hatırlıyorsunuz. Sürekli atıklarımızı denize gönderiyoruz. Fabrikalar, Ergene Nehri'ne gidin bakın. Dünyada zaten hiçbir komplo teorisine yer bırakmayacak şekilde yozlaşma, kapitalizm, işte bu şekilde kontrolsüz büyüme, fabrikaların denetlenmemesi, muhtemelen işte gelişmemiş veya az gelişmiş ülkelerde zaten bu iş siyasetle, rüşvetle vesaireyle dönüyor. Dünyayı zaten inanılmaz kirletiyoruz. Kirleniyor, her gün zehirleniyoruz. Mikroplastikleri düşünün. Denizler, okyanuslar kirleniyor. Yani bizim şimdi bebeğimiz de var. İyice endişeleniyoruz yani ne yiyor, ne içiyor. Her zaman haberler düşüyor. İşte Türkiye'de kullanılması yasak olan tarım ilaçlarının kullanıldığı ile ilgili. Affedersiniz ama bunlara hali hazırda hayal ürünü olan böyle chemtrails gibi komplo teorilerine harcanan enerji yazık ya. Yazık ya, biz gerçekten zehirleniyoruz. Kanıtlı, ispatlı, çok daha basit bir şekilde ispatlanabilecek, hatta protesto edilerek durdurulabilecek, farkındalık sağlayarak insanların uyandırılabileceği zaten somut zehirlenme olgularımız var. Bu hayatta bizim dünyadaki insanların çoğu temiz suya erişemiyor. Yediğimiz içtiğimiz her şeye mikroplastikler karışmış. Yani o yüzden harcanan emeğe saygı duymakla beraber bu konuya harcanan emek bomboş. Bomboş ya. Yani hatta bu var ya, tatlı su tepkiciliği gibi bir şey. Çünkü ortada gerçekten insanları zehirleyen somut ama karşı çıktığınız zaman işte ne bileyim davayla yüzleşebileceğiniz ya da işte politik şiddete maruz kalabileceğiniz konular var. Bunları bir kenara atıp işte dünyayı uçaklarla zehirliyorlar gibi bir konuda milyon tane gündem yaratmaya çalışmak. Bu bir tatlı su protestoculuğu. Yani kendilerince iyi bir şey yaptıklarına inanıyorum ama dışarıdan bakıldığı zaman bomboş. Hakiki konulardan çok uzak bir hayal ürünü. O yüzden işte bu tür komplo düşünüşü gerçekçilikten insanları uzaklaştırıyor. Yani komplolara bu kadar prim vermek gerçek problemlerin tartışılmasının önüne bile geçebiliyor. Yani bu insanların enerjisini somut olgular yerine böyle abidik gubidik hayal ürünü, işte bütün pilotları suçlayan, ya pilotlar itiraf etti diyor. Ya pilotlar arkadaşlar, bu işi yapan birileri varsa bile pilotların bundan haberi olmaz. Yani pilot kendince meteorolojik bir sıvı püskürttüğünü falan zanneder herhalde. A'dan Z'ye tepeden tırnağa bütün çalışanların böyle şeylerden haberi olmazdı. Gerçekten böyle bir mevzu olsaydı bile. Ama işte bunlar gerçekten hayal ürünü ya. Bilimkurgu bile değil. Böyle bilimkurgu hikayesi yazsanız saçma sapan falan derler. Önüme, ben jüri üyesi olsam önüme böyle hikaye gelse saçma sapan derim. Asıl kelam işte komplo, bu chemtrails'a da yeri gelmişken değineyim dedim. Daha önce hiç bu kanalda bahsetmemiştik. Böylece bahsetmiş oldum. Kendime dileğim, umarım bu videoların devamı gelir. Bu videoların devamı gelmesi için motivasyona ve gaza ihtiyacım var. Bu sebeple videoyu beğenmeniz, Videoyu paylaşmanız, izlenme sayılarını arttırmanız elbette beni daha çok motive edecektir. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Aman zehirlenmeyin, aman.